Benimle yaşıt dedem. Benim dedem, nur dedem, her gün bizde dur dedem. Sen gelince doluyor içime huzur dedem. Kel dedem, keltoş dedem, yüreci kuş dedem. Kucağına gömülüp uyuması hoş dedem. Gül dedem, pamuk dedem, gözleri yumuk dedem. Taşı bile güldürür, her şeyi komik dedem. Şeker dedem, bal dedem, her gün bizde kal dedem. Senin tatlı dillerin en güzel masal dedem. Ak dedem, akbaş dedem, rüzgara eşit dedem. Dişi dökülmüş ama benimle yaşıt dedem. Yusuf Dursun.